Sevgili çocuklarım, merhabalar. Uzun zamandır sizinle görüşemiyoruz. Ben sizleri çok özledim. Eminim sizler de beni özlediniz. Ee, ama bu e, çok geçici kısa bir süre. Yine birlikte olacağız, birbirimize kavuşacağız. Bu süre zarfında da sizle birlikte öğrendiğimiz, yaptığımız etkinliklerin en azından bir kısmını evde bulabileceğiniz malzemelerle annelerinizle birlikte yapın. Hani en azından sizler güzel vakit geçirebilin istiyorum. O yüzden sizinle bugün bir etkinlik yapalım istiyorum. Biz sizinle üçgeni öğrenmiştik değil mi çocuklar? Bir kabımızda evde tuz olabilir, un olabilir. Bu tıra, babalarımızın tıraş köpüğü de olabilir. Öğrendiklerimizi bu şekilde. Bu, bu üçgenimiz çocuklar. Biz gülen çocuk yapmayı da öğrenmiştik. Ee, üzgün çocuk yapmayı da öğrenmiştik. Şimdi sizinle bir üzgün çocuk yapacağız. Çünkü biz şu an çok üzgünüz. Okullarımız kapalı olduğu için. Okulumuz açıldığı zaman hepimiz bu resimdeki gibi çok mutlu olacağız. Daireyi de öğrenmiştik biz sizinle çocuklar. Çizgi çalışmalarına da başlamıştık. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Her gün size bu şekilde bir şeyler göndermeye çalışacağım. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.